Herkese selamlar. Yoldaki Kadın'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu an sabah <laughs> beş ve oluşumla beraber Yunanistan'a doğru yola çıktık. İpsala'dayız. Depoyu doldurdum. Ee, birazdan da yurt dışına çıkış harcımı yatıracağım. Sonra yavaş yavaş Yunanistan'a doğru gidiyoruz. İnanılmaz sivrisinek <laughs> var dışarıda. Arabada şu an biz. Şeyle beraber Nietzsche. Nietzsche birazcık ilk başlarda beni üzdü ama sonrasında çok uslu bir şekilde buraya kadar geldi. Sınırı geçtikten sonra görüşürüz. Evet, sabah beş kırk beş İpsala'dayız. Yani önümüzde altı yedi araba falan var. Erken çıkarak çok doğru bir karar vermişiz. Ee, saat yedide burayı düşünemiyorum. <laughs> Kalimera, hoş bulduk Yunanistan. Diyorum. Evet, sabah yedi Dede Ağaç'a geldik. Burada bir kahvaltı molası. Sonra Jumbo'ya uğrayacağız. <laughs> Alınacaklar var. Saat dokuzda da Jumbo açılıyormuş. İki saat artık bakacağız bakalım. Hava keyifli. Arabayı da park ettik. Oluşun keyif de yerinde. Görüşürüz. Dede Ağaç sokaklarında bir Nietzsche böcüğü. Nietzsche böcük Avrupa Birliği'ne giriş yaptı. Hadi bakalım. Nietzsche. Sevdin mi burayı Nietzsche? Bak bakayım. Bana bir bak, bana bir bak. Allah'ım meraklı ya. Sizlere Dede Ağaç'ta uygun fiyatlı kahvaltı önerisi sunabilirim. Burası harika. Her şey bir euro, iki euro ve çok lezzetli. Türk çalışanlar da var. Şöyle misler gibi oturma yerleri de var. Aklınızda olsun dostlar. Jumbo'ya geldik. Evet, meşhur Jumbo marketteyiz. Thassos'a gitmeden evvel bir şemsiye almamız gerekiyor. O yüzden bir uğradık. Daha yeni açıldığı için bomboş, süper, keyifle geziyoruz.
Την αφοσίωση και την προσήλωσή σου και πάνω απ' όλα σου προσφέρει ασφάλεια.
Yani burada tabiri caizse arkadaşlar yok, yok.
Αν θέλεις λοιπόν να εργαστείς ως πωλητής, αποθηκάριος ή ταμίας, έλα στα Jumbo και άφησε το βιογραφικό σου στην υποδοχή του καταστήματος ή στείλ το ηλεκτρονικά στο έιτς αρ παπάκι τζάμπο τελεία τζι άρ ή επισκέψου το τζάμπο τελεία τζι άρ για περισσότερες πληροφορίες.
<laughs> Ay. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama burada on dokuz euroya su altı kamerası buldum ve attım çantaya. Yani hem Wi-Fi'yi var. Ee, bayağı da iyi gözüküyor. <laughs> Baksanıza H D bin seksen p. Bakalım nasıl çıkacak.
Ve böyle geziyoruz. <laughs> Evet dostlar, feribot kuyruğundayız. Şu an Keramodi'deyiz. Buradan Thassos'a geçerken e, Keramodi'den feribota biniyorsunuz. Feribot için özel bir online bilet almak durumu söz konusu değil. Geldiğinizde buradaki gişeden direkt e, biletinizi alıyorsunuz. E, araba ve şoför yirmi beş euro. Ekstradan yolcunuz varsa beş euro da onun için alıyorlar. Bu bizde hiçbir şey almadılar. E, bu arada yolcular e, gemiye binmeden önce arabadan indiriliyor. Onlar e, yürüyerek biniyorlar gemiye. Şoför arabayı gemiye yerleştiriyor. Ondan sonra yolcularının yanına gidebiliyor. Böyle bir uygulama var. Aşırı kalabalık <laughs> ama gemiler çok büyük ve sık kalkıyor. E, bu arada Keramoti de çok tatlı bir yer. E, gelip aslında gezmek için vakit olsa burada da güzel vakit geçirilebilir diye tahmin ediyorum. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Yine görüşürüz. Feribotun hem içeri kısmı var hem dışarı kısmı var ama dışarıda gitmek daha keyifliydi. Hem martıları izledim hem denizi izledim. Hem de Keramuti'de de çok güzel plajlar var. Gemiyle geçerken onları da görüyorsunuz. Ee, orayı da aklınıza yazabilirsiniz. Ve görüyorsunuz ki gemi nasıl tıkış tıkış, inanılmaz bir kalabalık var. Gelen giden hiç bitmiyor. Thassos adası gördüğünüz gibi gayet popüler bir ada dostlar. Size Thassos feribotunun tuvaletlerinden sesleniyorum. Ama manzara nefis. Selam dostlar, Thassos gemisinde feribotta alt kattayım ve bu birazcık benim klostrofobimi tetikledi, ne yalan söyleyeyim. Ah, çok daraşmalık. Tavan boyu çok alçak. Şansıma alt kata denk geldim. E, yol boyunca üst kattaydım ama şimdi gemi yanaşıyor. Umarım e, bir sıkıntı yaşamadan <laughs> çıkacağım. Evet, burası da Scala Marion'un merkezi. Burada kafeler, barlar, tavernalar, kahveciler, dondurmacılar, bir sürü şey var. Ve en güzeli kasabayla iç içe olan bir plaj var. Ve burada böyle denize girip hemen sonrasında da bir şeyler yiyebilirsiniz ve böyle muhteşem gün batımlarını tadını çıkarabilirsiniz. Muhteşem.
Herkese Thassos'tan günaydınlar. Bu sabah gözümü denizle açtım. Deniz muhteşem dostlar. Adanın batısını seçerek çok ama çok doğru bir seçim yapmışız. Eminim diğer taraflar da çok güzeldir. Ama burası beni ziyadesiyle mutlu etti efendim. Bakar mısınız denize? Muhteşem. Çok güzel bir kumsal da var. Ve atın şemsiyenizi, sandalyenizi, keyfinize bakın. Bir de böyle denizin içinde atraksiyonlar var. Ama suya bakın, suya esas. Üçüncü günden selamlar. Bir sabah denizi yapmak için şöyle denizde keyifli oğluşla beraber yola koyulduk. Hemen otelden çıkar çıkmaz zaten şöyle tatlı bir yolumuz var. Deniz burada. Doğru bir lokasyon. Bu bölgeyi öyle bir planlamışlar ki bütün evler <laughs> denize bakıyor. Yani gerçekten istisnasız bütün evler denize bakıyor. Hepsi deniz manzaralı. Biz de oğluşumla beraber denize gidiyoruz. Ay ama önce kaka molası. Burası adanın batısında Scala Marion adlı bir bölge. Çok tatlı bir sahil kasabası gibi düşünebilirsiniz. Bugün de pazar. Biraz evvel kilisenin çanları çaldı saat sekizde ve sekiz buçukta. Davet, pazar ayine davet çanları. Çok mütevazı, çok sade ve çok keyifli bir yer. Gün batımlarının muhteşem olduğu bir bölge. Aklınıza böyle de yazabilirsiniz. Hemen buradan döndüğünüzde merkeze gidiyor. Orayı da göstermiştim. İşte bu tatlı bina buranın kilisesi. Kilisenin sağından giderseniz denize gidiyorsunuz. Solundan giderseniz ise çok tatlı bir gün batımı izleme terası var. Bu da minicik not olarak düşebilirsiniz.
Ayinin seslerini duyuyorsunuz. Bizimki beni çekiştiriyor. Ve sahile geldik bile. Bu bölgede iki plaj var. Bu biraz daha büyük, kumlu. Çocuklar için çok ideal. Pitalanas, tam adını yazarım, tam okuyamadım şimdi. Beach olarak geçiyor. Diğer tarafı da gösteririm. Orası da Scala Marias Beach olarak geçiyor. Burada hem şezlonglar var, işletme var. Ee, orada isterseniz belli bir ücret karşılığında ya da yeme limiti karşılığında oturabiliyorsunuz. Ama sol tarafı, sağ tarafı tamamen halka ayrılmış. Arabalarınızı bu bölgeye park edip ücretsiz bir şekilde çok rahatlıkla istediğiniz yere sandalyelerinizi koyun ve keyfinize bakın. Denizin içine bir aquapark gibi oyun alanı yapmışlar. Çok tatlı. Yine cüzi bir ücret karşılığında can yeleği de veriyorlar. Gidip orada denizin içinde eğlenebiliyorsunuz. Çok tatlı. Bakın şöyle ortamı da çekeyim size. Evet, bugün Thassos'ta tatlı bir köye geldik. Burası Panagia Köyü. Hakikaten çok tatlı. Kendine has bir havası var. Buranın efendim oğlak çevirmesi meşhurmuş. Şimdi sağda bir de pastane varmış, çok meşhur. Bir orayı deneyimleyeceğiz. Hemen karşısında da bir sokak kahvesi varmış. Orada da kahve içeceğim. Ee, oğlak çevirmeyi de Elena'nın yerinde yiyeceğiz efendim. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar, Panagia köyüne gelin ve buraya girin. Müthiş, müthiş, müthiş. Bakın Filiz bir şey öneriyorsa bunu es geçmeyin. Ne yediysek enfesti ve çok uygun fiyatlı. Aklınızda olsun. Hemen köyün meydanında tatlı bir pastane. Karşısında da böyle bir kahve gibi bir yer var. Oraya gideceğiz. Birazdan kahvemizi içeceğiz. Bu köyde çok enteresan bir şey gördüm arkadaşlar. Çatıları kayrak taşlarından yapmışlar. Çok bana enteresan geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Olmadı. Olur aslında. Evet, burası meşhur Elena Taverna. Oğlak kuzu eti, oğlak çevirme var, yapıyorlar. Yine burası da öyle. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. İnanılmaz arı var. Oturamadım.
Evet dostlar, arılardan kaçınca şöyle sahilde müthiş bir manzara gördüm. Ve bilmeden, çok seviyorum böyle keşfetmeyi. İndim aşağıya. Hala bu bölgenin adını bilmiyorum ama birazdan öğreneceğim. Ee, ama Golden Beach Camping bu koydaymış. Onu öğrendim. Ee, oğlak yiyemeyince tabii <laughs> buradaki mekanlara baktım. Burada çok tatlı mekanlar var sahil kenarında. Böyle tatlı bir yere oturacağım şimdi. Keyfime bakacağım. Çok güzel deniz burası. Harika. İnsanlar keyifle plajda oturmuşlar. Bir yandan bir şeyler atıştırıyorlar. Bir yandan da keyiflerine bakıyorlar. Mekanlar da çok sade, keyifli. Ya güzel ya vallahi, yani böyle herkes mutlu mesut yaşayıp gidiyor. Hemen fiyatlardan da bahsedeyim. Bir yere oturduk, böyle bir şey söyledik. Bu hamburger köftesi ile yapılmış bir porsiyon on dört euro. Çok ucuz olduğunu söyleyemeyeceğim. Burası biraz turistik bir bölge. Bu da dört peynirli güzel bir pizza. Bu da on bir euro. Ee, yani ve bira burada altı euro. Normalde dört beş eurodan gidiyor. Bu bölge biraz galiba concon mekan arkadaşlar. Evet, bu bölge bizim kaldığımız bölgeye göre çok daha hareketli. Çok fazla otel var, çok fazla tesis var, ee, çok fazla <laughs> beach var. Ee, tabii ki ona göre de e, bir tabii ki fiyatlandırma olayı var. Ama çok keyifli bir bölge gerçekten. Hani deniz pırıl pırıl, ortam güzel, insanlar keyifli ve burası büyük bir koy. Eminim akşam da burası bayağı hareketli oluyordur. Ee, birkaç Yunanca ismi söylediler bu bölge için ama Golden Beach de deniliyormuş. Aklınızda olsun. Ve çocuklar için alanlar da yapmışlar herhalde. Dediğim gibi burası akşamleyin çok aktif oluyor olabilir. Ama tabii bizim kaldığımız bölgeye göre burası çok hareketli, çok kalabalık. Ee, ama yine de Thassos çok büyük bir ada. Çok fazla e, mekan var, çok fazla plaj var. O yüzden de hiçbir şekilde e, insan böyle kalabalık, daraşmalık vesaire hissetmiyor. Çok güzel mekanlar var. Baksanıza, çok keyifli. Böyle hediyelik alabileceğiniz yerler var. Ve burada bir tren e, noktası var. Sanırsam bölgeyi gezdiriyor. Başlangıç noktası da burası. Şimdi ben limana doğru gidiyorum. Oradan şöyle bir koyu çekip göstereceğim size. Çok tatlı. Çok sevdim burayı. Bir bakalım bakalım limandan nasıl gözüküyor. Çok tatlı bir yere geldim. Ah ah, Nietzsche olmasaydı ben buradan denize girerdim. Çok keyifli gözüküyor.
Ve şöyle bölgeye karşıdan bakalım. Hakikaten çok keyifliymiş burası. İyi ki gelmişim. Burada denize açılan kısım. Ve burası da koyun kendisi. Burası adanın güneyinde kalıyor sanırsam. Yanlış konumlandırmadıysam. Çok keyifli. Ya ben ömrümü gezerek geçirebilirim dostlar. Burada kalabilirim. Keşfetmeyi o kadar çok seviyorum ki. Çok güzel değil mi ya? Ya hayatın dünyanın başka yerlerinde de böyle güzel, keyifli akıyor olduğunu görmek, bilmek yetmiyor. İnanın ki görmek gerekiyor galiba ya. Ya mekanlara bakar mısınız? Ama meyhanenin tatlılığı kalp ben. Müzikler de çok güzel, ortam da çok güzel. Buraya gelin arkadaşlar. Golden Beach'in olduğu koy, o bölge. Aklınızda olsun. Ya bakar mısınız mekanın şıklığına? Ve sakin, yani bir şekilde sakin. O da beni çok etkiledi. Akşam tabii çok kalabalık olur diye tahmin ediyorum. Ama çok da keyifli olur. Böyle yürümesi de keyifli. Keşfetmesi de keyifli. Vallahi huzurla doldum. Ne diyeyim? Ne yalan söyleyeyim. Böyle çok şık şeyler de satılıyor. İhtiyacınız olursa bunlara da bakabilirsiniz. Ama ben daha çok böyle yeni mekanlar, yeni lezzetler keşfetmenin peşinde olduğum için mekanlardan yana kullanıyorum şansımı. Hadi size fiyatlarla ilgili bir fikir olsun. En azından durdurup yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Ve şu beyazlı mekana kalbimi bıraktım. Çok şık yahu. Bayıldım. Akşamleyin şurada güzel bir kokteyl içilirmiş arkadaşlar. Ah Nietzsche Bey. Nietzsche Bey'e tabi olmasam bir tık daha özgür olabilirdim. Ama olsun, o oluşumla gezmekten çok mutluyum. İnşallah bir dahaki sefere.